Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji et gmail nokta com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Merhaba değerli dostlar. Yeni ve çok sıra dışı bir videoyla karşı karşıyayız. Bugünkü videoda arkadaşlar on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte daha çok yakın bir zamanda İt-, İtalya'nın Sicilya adasının Palermo şehrine yakın bir yerde on beş kilometre doğusunda Bayesian isimli bir yat batıyor. Bu yatta İngiltere'nin Bill Gates'i olarak anılan Mike Lynch, dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birisi, milyarder iş adamı, işte kızı, Morgan Stanley International C E O'su, yedi kişi hayatını kaybediyor. O kadar sıra dışı bir olay ki arkadaşlar. Ee, bu olayın neden olduğu falan, ne, ne olmuş olabileceği bilinemiyor ama astroloji bize çok sıra dışı veriler gösteriyor. Mike Lynch'in Amerika'da e, H P tarafından, hani şu bilgisayar markası, bir dava açılıyor arkadaşlar. Bunlar iki bin on birlerde bir satış falan işi oluyor. Onunla ilgili bir dava süreci başlıyor. Bunlar usulsüzlük yaptığı falan söyleniyor. Ve bu dava yakın zamanda sonuçlandı. Mike Lynch aklandı. Ancak davada Mike Lynch'in ortaklarından bir ismini unuttum. Stephen mıydı neydi? İngiltere'de kendisine bir araba çarpıyor. İki gün sonra hastanede ölüyor. İşte aynı dönemde de Mike Lynch ölüyor. Oldukça sıra dışı bir olay. Arkadaşlar içerisindeki o sayıların değeri akıl alır gibi değil. Gelin şimdi videoyu izleyelim. Neden bu olay oldu? Ve bu olayın arkasında kimler olabilir? Ne olabilir? Onu bir anlamaya çalışalım.
Şimdi değerli dostlar, ilk öncelikle olayın tarihi on dokuz. Bakın bugün bir dolunay olacaktı. Bu dolunay daha tam dolunay gerçekleşmemiş. Dolunay gününde oluyor bu olay. on dokuz sayısının liderlik etkisi verdiğini söylemiştim arkadaşlar. Alanında lider, e, soylu, önemli kişiler olduğunu anlatmıştım. Ve güneş yirmi altı derece arkadaşlar. Güçlü plütonik derece. Ve bu kişi bu arada İngiltere'den arkadaşlar. Bakın aslan teması burada İngiltere'de de atıfta bulunabilir. Güçlü bir figür alanında. Çok güçlü. Yani dünyanın alanında lider, zirvede olan kişilerden birisi. Hatta şirketinin yönetim kademesinde arkadaşlar önemli istihbarat düze-, istihbaratlarda başkanlık yapmış önemli insanlar var. Bakın bu adamın sahip olduğu şirket özellikle M I altı, işte M I beş, C I A gibi, Pentagon bunlarla çalışıyor. Alanında çok uzman bir şirket teknoloji alanında. İngiltere'nin tam anlamıyla Bill Gates'i arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, Güneş yirmi altı derece Aslan ve olay tarihi on dokuz. Tarih tekerrürden ibarettir sözüne bir örnek vereceğim. Arkadaşlar bu tarih Rockefeller ailesinin, ee, üyelerinden birisi Michael Rockefeller <coughs> bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu, yani yirmi üç yaşına yakın, yirmi üç yaşında, ee, Papua Yeni Gine tarafında orada, e, böyle, hmm, kabilelerin yaşadığı yerde bir tekneyle açılıyorlar. Kıyıdan yaklaşık yirmi kilometre belki daha fazla uzaktalar. Oradan suya atlayıp kıyıya yüzmeye çalışıyor. Cesedine bile ulaşılamadı. Olay tarihi on dokuz Kasım ve Güneş yirmi altı derece Akrep'te. Bakın bu bile şunu gösteriyor. Michael Rockefeller önemli bir aileden, güçlü bir aile figürü. Aynısı Mike Lynch. Sadece Mike Lynch değil, Morgan Stanley International C E O'su arkadaşlar. İsmini onu hatırlamıyorum. Önemli olan, e, ünvanı. on dokuzu tarihi ve Güneş yirmi altı derecede. Burada Aslan'da. Şimdi değerli dostlar, gelelim gerçekten beyin yakan kısma. Güneş Merkür kavuşumu var arkadaşlar. Merkür retro. Bakın retro Merkür bir ticaretle ilgili bir sorunu gösteriyor.
Merkür retro geliyor. Bir anlaşmazlık. İkisi de plütonik derecede. Ama ikisi de Uranüs'e kare. Kesinlikle bu olay bir teknolojiyle ilgili parasal bir e, durumdan kaynaklı olduğunu görüyoruz. Bakın iki gezegen yirmi altı plütonik derecede, güçlü plütonik. Bunu bir not edelim arkadaşlar. Güneş ve Merkür. Çünkü burada bir teknoloji sorunu var. O yüzden Güneş, Merkür, Uranüs karesi var. Teknoloji ile ilgili bir liderlik durumunu da görüyoruz. Geldik diğer veriye arkadaşlar. dört gezegen on yedi derecede. on yedi sayısı Gazi Mustafa Kemal'de anlattı. Bakın orada ona bir diriliş verdi. Ölümle ilgili konular. Ayrıca on yedi sayısı plütonik bir derece. E, yirmi altı da plütonik derece, sekiz de. Bakın plütonik derece ölümle ilgili konular, ayrıca güç savaşları. Finansal güç, parasal güç. Mesela burada olay neydi? Mahkemenin Mike Lynch lehine karar vermesi. Mesela mahkemelerden gelen paralar, vergiler, borçlar, hep bakın sekizinci ev, akrep konusu. Ortak kaynaklar, şirketlerin gelirleri. Net gözüküyor arkadaşlar bu. Ay on yedi derecede, Venüs on yedi derecede, Ay Kova'da, Jüpiter on yedi derece ikizlerde, Satürn on yedi derece balıkta. Burada Jüpiter, Satürn, Venüs karesi var. Belli ki bu mahkeme ile ilgili sonuca burada para ile ilgili kısımlarla ilgili bir sorun var arkadaşlar. Bir diğer göstergede Mars on dokuz derece ikizlerde. Teknoloji alanında liderlikle ilgili bir kavgayı görüyoruz. Mars burada agresyon. Bakın ikizler, kova hep böyle. Şimdi ikizler kısmı nedir arkadaşlar? Bu teknoloji, iletişim araçları. Bakın burada bir kavgayı görüyoruz. Mars da Jüpiter'le kavuşmuş, kare açı yapıyor. Bir güç savaşı var. on yedi sayısı ölümle ilgili konular ve güç. Plüto. Bir başka veride arkadaşlar plütonik derece ay düğümleri. Kuzey ay düğümü sekiz derece. Koç. Tarihe kayıt. Bu ölüm olayının, bu güç savaşının tarihe kaydedilmesi. Ayrıca Mars burada kuzey ay düğümünün yönesi. İşte bu olayı iyice e, gerçekten e, açık ve net aralarında büyük teknoloji şirketlerinin parasal bir savaşı olduğunu net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar olay saati sabah dört ile beş arası, dört otuz civarı aldım. Arkadaşlar dört sayısı Yengeç burcu etkisi verir. Yengeç burcunun bir özelliği daha var. Bak suyla alakalıdır.
Yengeç burcu dördüncü evin doğal yöneticisi I C. Yerin altı her türlü. Suysa bu suyun altı. Bakın Gazi Mustafa Kemal Atatürk şarapnel parçasından etkilendiğinde Mars onuncu evinde M C'deydi. Yükselenine kareydi. M C yukarıdan gelen her şey. Hiroşima'ya atom bombası atıldığında arkadaşlar Uranüs tam M C'de. Çok gelişmiş bir teknolojik silah uçaktan bırakılıyor. Yukarıdan gelen her şey. Şimdi burada saat dört olduğu için burada bir su altı ile ilgili bir olasılığı görüyoruz arkadaşlar. Bir e, sabotaj ihtimali var. Şimdi bunu anlamak için geliyoruz o gün için dolunay haritasına bakalım. İşte, işte arkadaşlar. Bakın dolunay haritasına adım adım gideceğiz. Öncelikle yükselen on bir derece balık. Zaten bakın suyla ilgili bir olay. on bir sayısı bir şeyde kurban olma enerjisi Uranüsyen derece. Ayrıca Uranüsyen dereceler teknolojiyle de alakalı arkadaşlar. Şok edici bir olay, ölümler. Ama buradaki yerleşim ay on ikinci eve gelmiş. Gizli düşmanlar, gizli teknoloji şirketlerinin savaşı. Bu çünkü bu dolunay Uranüs'e kare. Teknoloji şirketleri arasında bir güç savaşını görüyoruz. Ama burada bir ilginç bir şey daha var. Tepe noktası on dokuz yay. Uluslararası arenada güçlü, lider bir yapı. Bu uluslararası bir istihbarat örgütü olabilir, uluslararası bir şirket olabilir. Ama şunu anlıyoruz. Lider, yay burcu uluslararası. on dokuz, lider, domine edici. Bu bir C I A operasyonu mudur, bir şey midir ya da birkaç şirketin de içinde dahil olduğu her şey olabilir. Burada çok sıra dışı bir göstergede arkadaşlar. Mars on dokuz derece, hatta yirmi diyelim, I C noktasıyla kavuşmuş. Bu şuradan anlıyoruz ki suyun altından ya bir sabotaj ya da bir drone ya da bir silahla gemi batırılmış. Arkadaşlar bu öyle efendim e, hortum çıkmış, batmış olayı değil. Tabii ki bu kişi ayrıca teknolojide dünyada lider bir figürdü. İşte bakın on dokuz. Bu yüzden on dokuzunda oldu. Michael Rockefeller olayı gibi. Tam bu dolunay zamanı e, bir durum. Benim görüşüm arkadaşlar bunun O teknoloji şirketi ama e, mutlaka bir devlet ve organizasyonla da bu işin arkasında güç almıştır. H P olabilir mesela ya da bilmiyorum. E, burada belki bir Amerika-İngiltere çatışması da olabilir. Ben o konularda şey yapmayacağım arkadaşlar. Genel şablon bilgiyi çıkarıyorum. Kim kime ne yapmış onu bilemem ama bu e, kazara işte şey olmuş olayı değil. Çünkü şurada Mars ikizlerde gördük ya. Arkadaşlar ikizler burcu mesela radyo sinyalleriyle de alakalı. Kesinlikle mesela dronlar. Dronlar radyo sinyalleriyle kullanılır. Bir drone kullanılma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bir drone'dan e, orada bir şey yapılmış olabilir. Ya da aklımıza gelmeyecek çok sıra dışı bir teknoloji kullanılmış olabilir. E, çünkü Mars o gün e, bu olay olduğunda on dokuz derece ikizlerdeydi arkadaşlar. Teknolojide yeni bir şey. Ha bu arada on dokuz sayısının diğer anlamı yeni bir şey. Yeni bir yaratım enerjisi. Bakın liderlik falan bu bir tarafta anlattığı gibi yeni bir silah modeli de olabilir arkadaşlar. Çok yeni. Aklımızın alamayacağı. Çok sıra dışı. Çünkü orada bir hortum gibi bir şey görülmüş. Ya artık adamlar hortum mu yaratmışsa yani vay be diyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar. Bayesian yat olayı hortum mortumluk bir olay olmadığı çok net gözüküyor. Kitapta da bu konuyu ele aldım arkadaşlar. Kitapta bütün astrolojide sayılar diye anlattığım, sizin anlattığım verileri e, göreceksiniz arkadaşlar. Hani mesela sekiz, on yedi, yirmi altı sayıları plütonik dereceler diyorum. Bakın plütonik derecelerin bir anlamı da ölümle ilgili olaylardır. Ama Plüto sadece ölümü değil, ölümsüzlüğü de anlatır arkadaşlar. Bakın dirilişi de anlatır. Çok ezbere yaklaşmamak lazım. Bu olayda sekiz, on yedi, yirmi altı dereceye sahip tam altı gezegen ve bir de ay düğümü vardı. Güneş Merkür yirmi altı derecedeydi. Bakın güçlü plütonik. Neden? Çünkü bu şirket ve sahibi Mike Lynch dünyada plütonik güçlü alanında, teknoloji alanında çok etkili. C I A, M I altı onlara program veriyor. Ama Uranüs'e kare. Diğer plütonik dereceler Ay on yedi derece Kova'da, Jüpiter on yedi İkizler'de, Venüs on yedi Başak'ta, Satürn on yedi Balık'ta ve işte Venüs, Satürn, Jüpiter arasında sert açı kombinasyonu var. Buraya Mars da girmiş. Mars da on dokuz derecede. Lider kim olacak? Kim teknoloji alanında bir liderlik mücadelesi, işte onu Mars'a anlatıyor. Mars orada agresyon getiriyor. Ama bu liderlik mücadelesine kan düşüyor arkadaşlar. Mars'ın işte Mars maalesef bu enerjiyi veriyor. Bu güçler arasında bir savaş olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ama arkasında kimdir? O, o mudur? O değil midir? Bunu sizler araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece astrolojik perspektifle sizlere verileri anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda İsrail'in natal haritasını inceleyeceğiz.
İnanılmaz. Tam bir e, İsrail, Yahudilerin hikayesini orada göreceğiz arkadaşlar. Bu dönemde de böyle bir video yapmaya ihtiyaç duydum. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.